E, merhaba arkadaşlar. Bugün doğal afetler konusunu işleyeceğiz. Doğal afetlerin neler olduğunu, nerelerde görüldüğü üzerinde duracağız. Doğal afet nedir öncelikle? E, insanlar e, bakımından can ve mal kayıplarına neden olan e, doğal olaylara doğal afet diyoruz. Bunlar e, jeolojik kökenli, yani yerin iç yapısıyla alakalı meydana gelebiliyor. Ya da e, jeomorfolojik, yeryüzü üstünde meydana gelebildiği gibi klimatolojik, meteorolojik olarak da iklim e, olarak da meydana gelebilmekte gençler. Şimdi başlıyorum o zaman. Afetlerin en çok yaşandığı kıta Asya kıtasıdır. Afetlerden en çok etkilenen ülkeler ise A B D ve Çin'i sayabiliriz gençler. İnsanların en çok yaşamını yitirdiği afet türü ise depremdir. Olay sayısı bakımından yine su baskınları da ilk sıralarda yer alabiliyor. Şunu unutmayın, en sık görülen e, doğal afet Türkiye için söyleyecek olursam e, heyelandır. Ama en şiddetlisi, en çok can ve mal kayıpları neden olan ise depremdir. O zaman depremle başlıyorum. Depremler aktif volkanların çevresinde, levha sınırları ve karstik alanlarda görülebilmekte. Karstik yörelerde meydana gelen depremlerin etki alanı dardır. Volkanik ve özellikle tektonik depremler daha geniş bir alanda etkili olmakta. Tektonik deprem bakımından tehlike alanların başlıcaları büyük okyanus kıyıları, Alp Himalaya kuşağı, Atlas Okyanusu sırtı gençler, buralarda deprem olasılığı fazla olan, risk taşıyan yerleridir. Büyük ölçekli deprem sonucunda yer kabuğunda yarıntılar oluşur. Binalar yıkılır. Yollarda ve köprülerde hasarlar yaratan depremler bazen barajların yıkılmasına ve su baskınlarına da neden olmakta. Ee, şuradaki sorumuzu okuyalım. Aşağıdaki doğal afetlerden hangisinin kısa sürede daha büyük ölçüde can ve mal kayıplarına neden olması beklenir? Bunlar arasında kuraklık, deprem, sel, erozyon, heyelan. Hangisi daha büyük ölçekteydi? Tabii ki deprem gençler, buradaki cevap. Geldim e, volkanizmaya gençler. Yeryüzünde volkanik olayların sıklıkla görüldüğü yerler levha sınırlarıdır. Özellikle büyük okyanus kıyılarında volkanik olaylara daha çok rastlanır. Bu nedenle büyük okyanus kıyılarına ateş çemberi denilmektedir gençler. Volkanik olayların görüldüğü diğer yerler ise yine depremde de gösterdiğim gibi Atlas Okyanusu'nun orta kısmı ve Akdeniz kuşağıdır. Lavların çevreye yayılması sonucunda tarım alanları, ormanlar ve yerleşim birimleri lavlar altında kalabilmekte. Volkanizma sonucu çıkan gazlar çevredeki canlılara zarar veriyor, gökyüzüne savrulan küller hava ulaşımını engelleyebiliyor.
Volkanik olaylar sonucu gökyüzünü kaplayan küller bazen küresel düzeyde iklim değişikliklerine de neden olabiliyor gençler. Geldim tsunami'ye. Büyük Okyanus kıyıları ve Hint Okyanusu kıyılarında tsunamiler çok daha görünmekte. Tsunami neydi? Denizde, okyanusta meydana gelen depreme diyorduk tsunami olayına. E, tsunamilerin başlıca etkisi çarptığı yüzeyde meydana getirdiği hasardır. Kıyılarda su baskınlarına neden olan tsunamiler büyük ölçekli can ve mal kayıplarına neden oluyor gençler. Geldik heyelana. Yeryüzündeki dağlık ve engebeli alanlar heyelanın en çok görüldüğü yerlerdir. Peru, Afganistan, Pakistan, Çin ve Hindistan heyelanların sıklıkla görüldüğü ülkelerdir. Geldik su baskınlarına. Yeryüzünde su baskınlarını daha çok, e, çok fazla yağış alan yerlerde rastlamaktayız. Su baskınları çanak şeklindeki yerlerde ve akarsu yatağının fazla derin olmadığı alanlarda daha çok etkilidir. Hindistan, Çin, Bangladeş, Endonezya, Pakistan, Filipinler, Vietnam gibi ülkelerde gençler e, su baskınları en çok görülen ülkelerden bazılarıdır. Geldik diğer bir doğal afetimiz olan e, çığ. Dağlık bölgeler çığ olayları meydana geldiği başlıca alanlardır. Alp Himalayalar ile Kuzey Amerika'nın batı kıyıları boyunca uzanan dağlık alanlarda çığ olayları sıklıkla meydana geliyor. Kuraklık, tropikal çöller ile orta kuşaktaki etrafı yüksek dağlarla çevrili alanlar kuraklığın sürekli yaşandığı alanlardır. Kuzey Afrika, Arabistan Yarımadası, Orta Asya ile Orta ve Batı Avustralya bu tür yerlerin başlıcalarıdır. Kuraklık hem ekosisteme hem de ekonomik etkinliklere zarar veren bir afet. Kuraklık tarımsal üretime ve hayvancılığa zarar verdiği için kıtlığa bile neden olabilmektedir. Son yirmi yılda kuraklık yeryüzünün dörtte birini ve yaklaşık bir milyar insanı etkileyebiliyor. Bu olayların yüzde kırk biri nerede, hangi kıtada? Tabii ki Afrika kıtasında meydana geliyor gençler. Orman yangınları. Yeryüzünde orman yangınlarına hemen her yerde rastlanmakta. Kuzey ve Orta Amerika, Orta ve Güney Afrika, Akdeniz çevresindeki ülkeler, Kuzey Asya ile Güneydoğu Asya orman yangınlarına sıklıkla rastlanan yerlerin başlıcalarıdır. Geldik e, kasırgaya gençler. Kasırgalar tropikal kuşakta görülen hava hareke-, hava hareketleridir. Yani ben tropikal kuşak çevresinde görebilirim bu doğal afeti. Meksika Körfezi çevresi, Güneydoğu Asya bu tür olayların sıklıkla gör-, görüldüğü alanlardır.
Kasırgalar sırasında hava kütlesi çarptığı yüzeyde büyük hasarlar yaratır. Denizlerde büyük dalgalar oluşturan kasırgalar evlerin çatılarını uçurur, araçları sürükler, ağaçları bile kökünden sürükler gençler. Son olarak erozyon gençler. Nemli bölgelerde su, kurak bölgelerde ise rüzgar, yüksek enlemlerde ise buzul erozyonu ön planda. Yeryüzünde su erozyonunun en çok görüldüğü yerler dağlık bölgelerdir. Bu nedenle Alp Himalaya kuşağı ile Amerika kıtasının batısındaki dağlık bölge erozyonun şiddetli olduğu alanlardandır gençler. Böylece doğal afetlerin nerelerde görüldüğünü e, işlemiş olduk.